Fenerbahçe'ye 1.92'lik dev orta saha. Kanarya'dan bomba hamle. Sarı lacivertliler, orta saha transferi için girişimlerini hızlandırdı. Kadro derinliğini artırmak isteyen Jose Mourinho, orta saha için Danimarkalı oyuncunun adını verdi. İşte detaylar, yeni sezonda geniş bir kadroyla mücadele etmek ve şampiyonluk hedefleyen Sarı lacivertli ekip, rotasını Avusturya'ya kırdı. Fenerbahçe, Almanya Bundesliga ekibi Salzburg forması giyen Moritz Kjaergaard için girişimlere başladı. 21 yaşındaki genç futbolcu için kulübüyle görüşmeler başlayan Kanarya, uygun bir bonservis bedeli karşılığında transferi bitirmek istediği öğrenildi. Kjaergaard, merkez orta saha mevkisinin yanı sıra 10 numara ve orta sahanın sağ bölgesinde görev yapabiliyor. Danimarkalı genç oyuncu, 21 yaşında 4 kupa sevinci yaşadı. 1.92 boyundaki Moritz Kjaergaard'ın kulübüyle olan sözleşmesi Haziran 2026'ya kadar sürüyor. Moritz Kjaergaard'ın piyasa değeri 13 milyon euro. Sol ayağını kullanan Kjaergaard, 5 Temmuz 2019'da Salzburg'a transfer olmuştu.